Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan Çelik, namı değer Çelik Adam. Bugün sizlere spor kavramlarından bahsedeceğim. Kavramları yarıya bölüp Part 1, Part 2 şeklinde yayınlayacağım. Part 1'de yani bu videoda hareket, fiziksel etkinlik ve fiziksel aktiviteden bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Birinci kavramımız hareket nedir? Vücudun herhangi bir bölümündeki gözle görülebilir değişim ve pozisyonudur. Vücudun konum değiştirmesidir. Yani kısaca yer değiştirmektir. Tanımımızda olduğu gibi gözle görülebilir bir değişim olmalıdır. Çünkü bu spor tanımıdır. Fizik veya biyoloji gibi farklı dallardaki tanımlamalar farklılıklar gösterebilir. İkinci kavramımız fiziksel etkinlik nedir? Vücudun iskelet kaslarıyla uzayda yapılan her türden davranıştır. Burada vurgulanması gereken şey ise iskelet kaslarıdır. Günlük yaşantımızda ev, iş, okul gibi alanlarda normal yaşantımızı sürdürebilmek fiziksel etkinlik. Üçüncü kavramımız fiziksel aktivite nedir? İskelet kaslarının kasılması ile bazal düzeyin üzerinde enerji harcamayı gerektiren bedensel hareketlerdir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ise bazal düzeyin üzerinde enerji harcamaktır. Peki bazal düzey nedir? Kısaca bahsedeyim. Bazal düzeyden kastımız bazal metabolizmadır. Bizim kalp, karaciğer, mide, bağırsak gibi organlarımızın çalışması için hayati fonksiyonlarımızı sürdürebilmek için vücudumuzun harcadığı enerjidir. Fiziksel aktivite yapmak istediğimiz zaman bazal düzeyin üzerinde enerji harcamamız gerekmektedir. Örnek olarak tempolu yürüyüş, jogging bir koşu veya direnç egzersizleri örnek olarak verilebilir. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video egzersiz, antrenman ve spor nedir olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ben Okan Çelik. ÇL.